Ukrayna ile Rusya'nın yaşadığı gerilim her geçen gün tırmanırken Rusya'dan ısrarla savaşa yönelik hamleler gelmeye devam ediyor. Ard arda yapılan askeri sevkiyatlar ve Karadeniz'e yaptığı tatbikatlarla tansiyonu yükselten Rusya'ya karşı harekete geçen Amerika ve İngiltere'nin hamleleri bölgede sıcak savaşın olacağını gösteriyor. İngiltere ise bir savaş gemisinin Mayıs ayında Karadeniz'e geçişi için Türkiye'ye bildirimde bulundu. Yani savaş çıkması an meselesi. İngiltere'nin boğazları kullanarak Karadeniz'e geçirmek için izin istediği savaş gemisi için Türkiye kararını verdi. İngiltere'nin isteğinin Montreux Sözleşmesi'ne uygun olduğu belirlendi. Geminin Mayıs ayında Karadeniz'e geçmesi beklendiği aktarıldı. Dünyanın gözü Ukrayna ve Rusya arasında devam eden Donbas krizinde. Rusya'nın Ukrayna sınırına yakın bölgelere yapmayı sürdürdüğü askeri sevkiyat ve Karadeniz'e konuşlandırdığı savaş gemileri bölgedeki gerilimi iyiden iyiye tırmandırırken Rusya'nın hamleleri NATO üyesi ülkeleri de harekete geçirdi. Amerika'nın geçtiğimiz günlerde Karadeniz'e savaş gemisi gönderme duyurusu, Rusya cephesinden gelen açıklamaların ardından rafa kaldırılmış, son olarak İngiltere Mayıs ayında Karadeniz'e iki savaş gemisi göndereceğini doğrulamıştı. İngiltere şu an için NATO'nun caydırıcı gücü görevini üstlenmiş durumda. Washington'la Londra arasında bu konuda bir paslaşma olduğunu görüyoruz. İki ülke arasında devriye gezme konusunda bir sıra söz konusu. Bu paslaşmada Rusya'yı masaya getirene kadar devam edecektir. Bu süreçte Amerika'nın da Rusya'ya yönelik demokratik vurgularda bulunacağından, yaptırım paketlerini genişleteceğinden bahsedebiliriz. İngiltere'nin ise bu anlamda sıcak çatışmaya girecek son ülke olduğunu söyleyebiliriz. İngiltere bu tür gerilimlerde beyni oluşturan ülke olarak karşımıza çıkar. Ancak fiili uygulayıcı her zaman için Amerika olmuştur. İngiltere, Amerika'nın diplomatik çağrılarına Rusya'dan yanıt almaması nedeniyle devreye girmiş görünüyor. İngiltere savaş gemilerini yollayarak bu konuda arabulucu bir ülke olarak konumlanmaktan ziyade tarafını belli etmiş durumda. İngiltere, savaş gemileriyle Rusya'ya ben burada bir tarafım ve Amerika'nın yanındayım mesajını net bir şekilde Rusya'ya iletiyor. Bu bilek güreşi bir satranç oyunu edasıyla devam edecek. Bu arada savaşın dozuna bir artış daha eklendi. Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde Rusya yanlısı ayrılıkçıların açtığı ateş sonucu bir Ukrayna askerinin hayatını kaybettiği, bir askerin de yaralandığı bildirildi. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada dün gece yarısından saat on yediye kadar ayrılıkçıların beş kez ateşkesi ihlal ettiği kaydedildi.
Açıklamada Donbas'taki ayrılıkçılar tarafından açılan ateş sonucu Ukrayna ordusundan bir askerin öldüğü ve bir askerin yaralandığı aktarıldı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ise uluslararası toplumun Rusya'ya karşı kırmızı çizgilerini net bir şekilde çizmesi gerektiğini belirtti. Macron, Amerikan C B S kanalından Margaret Brennan'a verdiği mülakatta son dönemde gerilen Batı-Rusya ilişkilerini değerlendirdi. Ukrayna'nın doğusunda ve Kırım'da artan gerginliğe işaret eden Macron, Rusya'yı caydırmak için sadece yaptırımların yeterli olmayabileceğini kaydetti. Macron, Rusya'ya ilişkin kırmızı çizgilerimizi net bir şekilde çizmeliyiz. Güvenilir olmanın tek yolu bu. Yaptırımlar tek başına yeterli değil. Ancak yaptırımlar bir paketin parçasıdır ifadesini kullandı. Macron yapıcı diyaloğu tercih ettiğini ancak bunun için önce güvenilirliğe sahip olmaları gerektiğini bildirdi. Joe Biden ve Putin arasındaki muhtemel bir görüşmeyi desteklediğini ifade eden Macron, diyaloğu her zaman önemsediğini belirtti. iki bin on üç döneminde Amerikan Başkanı Barack Obama'nın Suriye'de kimyasal silah kullanmaması konusundaki kırmızı çizgisinin Beşar Esed tarafından çiğnenmesinin ardından uluslararası toplumun seyirci kaldığını vurgulayan Macron, bunun Putin'i güçlendirdiğini savundu. Macron ayrıca Moskova'nın başta Amerika olmak üzere demokratik ülkelerin seçimlerine müdahale girişimlerini kesinlikle tasdik etmediklerinin altını çizdi. Amerikan yönetimi iki bin yirmi başkanlık seçimlerine müdahale girişiminde bulunduğu gerekçesiyle Rusya'ya bir dizi yaptırım uygulamış ve siber saldırılarla ilintili on Rus diplomatı Amerika'dan sınır dışı etmişti. NATO sözcüsü Oana Lungescu ise Rusya'nın Karadeniz'in bir bölümünde deniz erişimini kısıtlama planları yaptığına ilişkin haberler üzerine açıklama yaptı. Kerç Boğazı dahil olmak üzere Karadeniz'in bazı kesimlerinde Rusya'nın erişimi kısıtlama planlarıyla ilgili haberlerinden endişe duyduklarını ifade eden NATO sözcüsü Lungescu, böyle bir hamlenin gayrimeşru olacağını, Rusya'nın istikrarsızlaştırıcı tutumunun daha geniş bir örneğini teşkil edeceğini belirtti. Lungescu, Rusya'ya Azov Denizi'ndeki Ukrayna limanlarına serbest erişimi sağlaması ve serbest seyrüsefere izin vermesi çağrısında bulunuyoruz. Rusya, Kırım'ı yasa dışı ilhakından bu yana, yarımada içinde ve çevresinde askeri varlığını ciddi ölçüde arttırmıştır. Rusya'nın Kırım'da, Karadeniz'de ve Azov Denizi'nde devam eden askeri mevcudiyetini artırma çalışmaları, Ukrayna'nın bağımsızlığına daha büyük tehdit oluşturmakta ve bölgenin istikrarını baltalamaktadır ifadesini kullandı. Rusya'ya gerginliğini acilen düşürme, provokasyonu durdurma ve uluslararası taahhütlere uyma çağrısında bulunan Lungescu, NATO müttefiklerinin Kırım'ın Rus tarafından yasa dışı ilhakını tanımadığını ve tanımayacağını hatırlattı. Lungescu, Ukrayna'nın uluslararası tanınmış sınırlar içinde egemenliğini ve toprak bütünlüğünü tam olarak destekliyoruz ifadesine yer verdi. Avrupa Birliği ülkelerinin Dışişleri Bakanları Rusya'nın Ukrayna sınırında askeri varlığını artırmasından ardından artan gerilimi konuşmak üzere video konferans yöntemiyle toplandı.
Gayri resmi toplantının gündeminde birçok başlık bulunmasına rağmen askeri konuyu Rusya ve Ukrayna oluşturacak. Rus ordusunun Ukrayna sınırıyla Kırım'daki askeri hareketliliği ve yığınağı son bir haftada Avrupa ülkelerinde ve NATO tarafından endişeyle karşılanıyor. Ukrayna'nın Savunma ve Dışişleri Bakanları da geçen hafta Avrupa Birliği kurumları ve NATO ile temasta bulunarak durum değerlendirmesi yapmış, Rusya'ya karşı destek istemişti. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarının bugünkü toplantısına da Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba bağlanacak ve bakanlara son durumu anlatacak. Toplantıya başkanlık edecek Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, toplantı öncesi açıklamalarda bulundu. Bugün toplantıda ayrıca cezaevinde sağlığı kötüleşen tutuklu Rus muhalif Alexei Navalny'nin durumunu da ele alacaklarını söyledi. Tıbbi yardım talebinin reddedilmesine gerekçe göstererek açlık grevine başlayan Navalny'ye acilen istediği yardımın verilmesi gerektiğini belirten Borrell, Rus muhalifin sağlığından ve hayatından Rus makamlarının sorumlu olduğunu ifade etti. Toplantıda Rusya ve Ukrayna dışında isyancılara yönelik askeri operasyonun sürdüğü Etiyopya'daki durum da bakanların masasında olacak. Borrell, Etiyopya hükümetinin askerlerini çekme sözünü tutmadığını, bu toplantıda olmasa da sonrakilerde Dışişleri Bakanlığı'nın Etiyopya konusunda bir karar alması beklediğini söyledi. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları toplantısında Gürcistan'daki siyasi kriz, Mozambik'teki Ensar ul Sunna terör örgütünün saldırıları nedeniyle yaşanan kriz, Myanmar'da ordunun darbesi sonrasındaki durum ve İran'la batılı güçler arasındaki nükleer anlaşmaya Amerika'nın dönmesi konusunda yürütülen diplomatik çabalar da ele alınacak. Ukrayna ise diğer ülkelerden Rusya'ya karşı sert yaptırımlar uygulamasını talep ediyor. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, Rusya'ya karşı bireysel değil, sektörel yaptırımlar istediklerini kaydetti. Kuleba, Twitter'dan yaptığı paylaşımda, Avrupa Birliği Dış İlişkiler Konseyi toplantısında meslektaşlarını Rusya'nın son dönemde izlediği tehlikeli yol hakkında bilgilendirdiğini söyledi. Moskova'nın gerginliği tırmandırmasından vazgeçmek için atılacak adımları önerdiğini aktaran Kuleba, ana unsur yeni bir takım sektörel yaptırımlar hazırlamak, bireysel yaptırımlar artık yeterli değil ifadesini kullandı. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı ayrıca Rusya'nın Ukrayna'nın Saint Petersburg konsolosu Alexander Sosonyuk'un sınır dışı edilmesi kararına karşılık Rusya'nın Kiev Büyükelçiliği'nin kıdemli diplomatını sınır dışı edeceğini duyurdu. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Saint Petersburg konsolosu Alexander Sosonyuk'a yöneltilen suçlamaların reddedildiğini belirtti. Sosonyuk'un gözaltına alınması ve sınır dışı edilmesinin kınandığı belirtilen açıklamada, Rusya'nın hareketlerinin diplomatik ilişkilere ilişkin bin dokuz yüz altmış bir Viyana Sözleşmesi'ni ihlal ettiği vurgulandı. Açıklamada bu provokasyona karşılık Rusya'nın Kiev Büyükelçiliği'nin kıdemli diplomatının on dokuz Nisan'dan başlayarak yetmiş iki saat içinde Ukrayna'yı terk etmesi gerektiği aktarıldı.
Rusya Federal Güvenlik Servisi, Ukrayna'nın Saint Petersburg konsolosu Alexander Sosonyuk'u gizli bilgiler temin ettiği gerekçesiyle gözaltına almıştı. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Oleg Nikolenko ise Sosonyuk'un gözaltına alınmasını Rusya'nın provokasyonu olarak nitelendirerek buna cevap vereceklerini duyurmuştu. Rusya Dışişleri Bakanlığı gizli bilgiler temin ettiği gerekçesiyle gözaltına alınan Ukrayna'nın Saint Petersburg konsolosu Alexander Sosonyuk'un sınır dışı edilmesine karar verildiğini belirtmişti. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.